Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, elektroşok aletini elektro jop aletine dönüştürdüğüm ama sizinle videosunu paylaşamadığım e, daha önceki bir çalışmamı şu anda e, tamire geldi. Tamir etmem gerekti. Şuradaki <clears throat> e, şarj etmek için hazırladığım şarj yuvasının arkasındaki kablo e, oksitlenmiş ve e, temas etmez hale gelmiş. Onu e, gideriyorum arızasını. Önce size bu elektrojop dediğim e, aletin nasıl yaptığımı anlatayım arkadaşlar. Bu bildiğiniz bir elektroşok cihazının e, kafa kısmı. Şu da elimde tuttuğumda bu elektroşokun e, şok bobini arkadaşlar. Asıl bütün işi yapan bu. Bu şok bobini. Bunun girişine verdiğimiz e, üç buçuk voltla buradan yaklaşık e, yirmi bin volt gibi bir voltaj alıyoruz. E, bu bildiğiniz gibi yaklaşık on beş yirmi santim boyunda bir şeydi arkadaşlar. Ben o şok aletinin kafa kısmını şu gördüğünüz plastik boru arkadaşlar, yaklaşık e, kırk santim var. Bu plastik borunun e, kafa kısmını plastik borunun kafa kısmına taktım arkadaşlar. Şöyle hatta takalım. Burasıyla işimiz yok. Şöyle takalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle şok aletinin e, kafa kısmını buraya takıyorum arkadaşlar. Bunu sıkıştıracağım, yapıştıracağım. O yüzden şu an tamamen geçirmiyorum. Ve bu şok aletinin hemen arka kısmında Bu borunun arka kısmına e, yani ayarlasam bu kadar olmaz. Sıfıra sıfır denk geldi arkadaşlar. Ufak bir silikonla yapıştırarak şu gördüğünüz borunun ucuna bir kafa kısmını uç kısmına, arka kısmını da arka kısmına yerleştirerek bu aleti kırk santimlik bir jopa dönüştürdük. Buraya da bir buton koyduk arkadaşlar. Ee, butona bastığımızda şok veriyor. Buraya da şarj için bir e, şarj girişi koyduk. Böylece şok aletini bir jopa dönüştürdük arkadaşlar. Elektro jopa dönüştürdük. Tabii bu böyle e, cepte taşınacak bir şey değil. Ama e, evinizin, iş yerinizin bir köşesinde bulundurarak herhangi bir soygun, gasp olayında oldukça işe yarayacak bir alet haline dönüştü arkadaşlar. Bunu e, oldukça önceden yapmıştım. E, bir süre sonra şarj ederken şarj almadığı fark edildi. Ve açtığımızda da e, bu şarj soketinin hemen arka kısmındaki bağlantı yerinde e, bağlantının oksitlendiği, e, tellerin böyle kendi kendine böyle ufandığı, koptuğu görüldü arkadaşlar. Oksit, nem bu kadar tehlikeli bir şey. Elektronik cihazların arızasına sebep olan bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu sistem elektroşok aletini uzun bir plastik boruyla elektrojoba jop aletine dönüştürdük ve arızaya yapması ve arızasını onarmak için elimize tekrar ulaşması sebebiyle de sizinle paylaşma imkanı buldum. Siz de e, elektroşokları bu şekilde uzun bir plastik boruyla ve üzerine koyacağınız bir buton ve şarj girişiyle jopa dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu yaptığımız dönüşümü anlatmak içindi. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olarak, beğenerek destek olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.